Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Evde bir değişiklik yaptım. Arkamda gördüğünüz raf sistemini yeni aldım ve az önce taktırdım. Şimdi burayı bir design edeceğiz. Benim evim çok böyle ağaç ağırlıklı olduğu için bir tarafını kırmak istedim ve modernize etmek istedim. O yüzden bu kısmı kitaplarla, işte vazolarla, çerçevelerle bir şekilde kombinleyeceğiz. Şimdi bakalım neler yapıyoruz, neler çıkartıyoruz. Hepimiz beraber biraz dekor yapalım. Hadi bakalım. Biraz yavaş işleyebilir işlemleri. Çünkü düşünüp düşünüp tartıp tartıp yapacağız. Ben şöyle biraz temizliğini yapayım istiyorum. Zaten bir temizliğini yapmıştım. Şimdi şöyle bir üstünden tekrar geçeceğim. Gayet güzel. Bu benim işime çok yarayacak. Çünkü kitaplarım hep orada, burada, şurada, çok rahatsız oluyordum. O yüzden çok, yani benim işimi çok görecek. Ve burayı böyle bir kitap köşesi yapacağım. Sonunda da zaten net bir şekilde göreceksiniz. Şimdi kitaplarımı getirelim. Bu kadar kitabı nasıl sığdıracağım o da meçhul, yetmeyebilir. Belki sonra bir haftada bir hafta alırım diyorum ama çok da raf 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 da boğmak istemiyorum burayı. Kitaplarım bayağı bir yer alacak gibi kitapları getiriyorum. Evet, şimdi kitapların bir kısmını bu masanın üzerine koydum. İnanılmaz bir yığılmışlık var burada. Şöyle göstermeye, ay pardon, çalışayım. Fakat ben bir kısmını getirdim. Daha içeride de var. Benim yapmak istediğim şey şu. Renk sıralamasına göre kitapları dizmek. Ama bunu yapmak bayağı bir zor olacak arkadaşlar. Çünkü bütün kitapların, <laughs> yani çoğu kitapların hepsi farklı farklı renklerde. Tabii benim için önemli olan kitapları sıralamaya çalışmak istiyorum. Şimdi beyazlardan başlamaya çalışayım. Ne kadar becerebileceğim hiçbir fikrim yok. Belki de beyaz çok fazla yoktur yani. Hop. Zor olacak. İnanılmaz tozlar. Şimdi bir diğer sıkıntı, aslında ben bir kitap tutucu almam gerekiyordu.
Ama kitap tutucuyu şu an alamadığım için o işi sonraya bırakacağım. Şimdi önemli olan dizebilmek. Biraz dizeyim de öyle geleyim. Arkadaşlar renk eşitleme dedim ya, çok zor. <laughs> Yapılamıyor yani. Hani en azından biraz daha bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama efsane zormuş. En azından biraz daha eşit gitmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu kitap çok güzel bir kitap. Alışkanlıklardan vazgeçme kitabı. Ben bu ilk çıktığında Türkiye'de Türkçe basımı yoktu. O yüzden İngilizce aldım. Şu an Türkçe basımı gelmiş. Gidip mutlaka bakın diyorum. Acayip güzel bir kitap. Başarılı. Yani tam bir başucu kitabı. Onu söyleyebilirim. Evet, şu biraz daha önemsiz olan kitapları yine dolabın içine kaldıracağım. Şimdi bir tane vazo var. Aslında bu vazoyu böyle mi koysam diye düşünüyorum. Bir tane çerçevemiz var. Çerçeveyi de getireyim. Çerçeveyi de şöyle koydum. Size böyle göstereyim. Eşimle benim fotoğrafım. Sadece şurada böyle bir biblom var. Bunu çok seviyorum. Bu da konseptten almıştım. Bunu koyacağım. Ay tüh sığmıyor ya. Şu an aşırı moralim bozuldu.
Maalesef renk uyumunu tamamıyla değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü oraya. Evet. Güzel oldu. Şimdi bir başka... Bunu çok severek almıştım. Daha önceki şeylerde, videolarımda görmüşseniz bilirsiniz. Sadece dekor amaçlı koymak istediğim bir şey. Kapı çaldı bu arada. Arkadaşlar bir şey daha geldi aklıma. Bir de onu deneyeceğim. Şunu da koyabilirim. Bunu da böyle mi koysam diye düşünmedim değil. Şimdi şunu şöyle koymak istiyorum. Çünkü yani o şey böyle bir resim gibi. Yani çok hoşuma gitti onun tipi. Onu da oraya koydum. Bunun yerine başka bir şey koyabilirim. Şu an emin değilim. Bundan da çok emin değilim. Bunu çünkü neden emin değilim biliyor musunuz? Bu biraz hassas, hafif kitaplar düşüp çarpar mı diye korkuyorum. Şu araya da maalesef sığmıyor. O yüzden bundan çok emin değilim. Nasıl yapsak diye düşünüyorum. Arkadaşlar rafları bu şekilde dizdim. Şu orta sıradaki kitapların sadece büyüme küçülme <laughs> olayları biraz rahatsız edici. Onlara tekrardan düzelteceğim. Bunu da şöyle koyduk. Okey. Şimdi koltukları vesaire diğer detayları çekeceğim size. Evet, beni belki göremiyor olabilirsiniz. Problem değil, mevzu bahis ben değilim. <laughs> Şöyle bir pembe bir koltuğumuz var. Şimdi bunu şöyle aldık. Gayet hoş. Burada bir pick-up'ımız var. Bu pick-up'ımızı da bu şekilde koyduk.
Şöyle biraz tozunu alayım. Şimdi bunun üstüne şunu koyacağım ben. Çok güzel bir kitap köşesi oldu. Hem de müziğinizi de çalabilirsiniz. Çok hoşuma gitti. Şöyle bir tane de gül koydum arkadaşlar. Şu mavi vazo belki buradan gider. Şimdilik kalsın. Bakacağım duruma. Şu şekilde tatlı bir köşe oldu. Arkadaşlar bir detay daha ekledim. Şu objeyi de buraya koydum. Bunun diğer küçük vazosu da burada. Bunları da bu şekilde yerleştirmeye karar verdim. Gayet şık. Belki bu çiçek buradan gider. Yani başka yere koyarım. Şimdilik burada kalsın. Bu kadarlık yeter bence. Gayet güzel bir köşe oldu. Yeni köşemden veda ediyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.